Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Evil Nun oynayacağız. Allah kahretsin, Allah tanrım. Kaç yaşındayım? seksen.
otuz yokum ama yirmi dokuz yaşında varım.
seksen değil ama yirmi dokuz varım. Evet, Evil Nun oynuyoruz arkadaşlar. Olsun, paramızı da verdi. Okey okey.
Bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benle bu yarışa? Yoksa yersin mi mermiyi kafana? Atar yapan herkese girer sallama. Gidere gider hani bil.
Ay nereye geldim? Allah senin belanı vermesin. Taksi alış öyle miydi? Ay, ay bu salak da kimdir? Allah belanı vermesin. Ay, ay yarabbim. Yarabbim bura neresi böyle? Nasip iyi olacağım. Geri zekalı. Hasbi hasbi. Hasbi hasbi. Ay bu geri zekalı Rahime. Ne yapayım? Neyse, kul huvallahu ahad diyerekten başlıyorum. Allah. Miskat. Ha, okul da güzelmiş ha. Burada bir alacakaranlık çekilir.
Bayanlara özel parçamız geldi. Dostlar sevindi, düşmanı gerdi. Haydi sen de kaldır elleri. Ses.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle.